Hz. Peygamber'in örnek ahlakını yansıtan güzel yaklaşımlarından her gün birinin liderlik psikolojisi açısından değerlendirileceği programı kaçırmayın. Doktor Muhammed Alpkent'in soruları ve Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın yorumlarıyla Zirve Lider Hazreti Peygamber programı Ramazan boyunca her gün iftar öncesi, sahur öncesi ve teravih sonrası kuşaklarında Dost TV'de.
Hocam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir yandan çok ilkeli, prensipli fakat katı bilinen birisi değil. Gerektiğinde esneklik gösterebiliyor. Liderlik açısından bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi liderlik tartışmalarında önemli konulardan birisi de şeydir. Liderliğin yani bir zihinsel esnekliğe sahip olup olmadığı. Buna şey, insan beyni mesela plastik bir organdır. Kauçuk gibi esner, eski haline gelir ve her bilgi beyinde nöroplastisite denir buna literatürde. O vardır. Şimdi liderlikte de düşünce katılığı vardır şeyde. Zayıf liderlik zaafıdır düşünce katılığı. Yani buna inatçılık denilen şeydir.
Hı hı.
Yani lideri en çok yıkan şeylerden birisi kibir ve inattır. İki duygu. Kibirin karşılığı tevazu, inadın karşılığı da esnekliktir. Liderlikte yani inatçı olmak liderin ilkeli olduğu anlamına gelmiyor. İnatçılık. İnatçılık doğrularda sebat etmektir. Yanlışlarda esnek davranmaktır. Esnek vazgeçebilmektir. Ve doğrulara, dürüstlüğe, doğrulara yorum getirmektir. Doğrulara yorum getirmek nedir? Resulullah'ın hayatında buna nasıl bir örnek var? Baktığımızda o şeyde Taif'teki bir kabilenin Müslüman olmasıyla ilgili hikayede biz Müslüman olmak istiyoruz ama işte içki, zekat bazı şeyleri kabul etmiyoruz. Namaz gibi, putumuza dokunulmasını gibi. Onlara da zaman sınırlı olarak yahut da bazılarını önceliklerini kabul etme, bazılarını daha sonra kabul edebileceğiyle ilgili bir esnek davranıyor. Daha sonra onlar düzeliyorlar. İşlerinden birisini vali tayin ediyor oraya. Taif'e vali tayin ediyor. Düşün. Bak orada putlarını o kırdırmıyor onlar mesela. Katı değil. Burada zihinsel esneklik göstermiş. Bu göstermiş. Bu tebliğ metodudur orada. Yani şeyde de var aynı şey. Huneyn'de biliyorsun, Huneyn'den dönerken bir ganimet, büyük bir ganimet var. Ganimeti Mekkeliler daha çok dağıtıyor. Medine'den gelen Müslümanlar üzülüyorlar. Diyorlar hani bizi Mekkelileri bizi tercih ettiğinde sitem ediyorlar. Allah Resulü diyor ki ben onların kalbini İslam'a ısıtmak için yaptım diyor. Bak ganimeti ganimet onların olsun, ben sizin olayım diyor. Medine'ye geliyorum diyor. Çünkü bu şekilde bir şey yapıyor. Bak bu da bir şey, esnek davranıştır burada.
Küsebilir, katı davranabilirdi. Uhud Savaşı'nın sonunda da 70 tane okçu hata yapıyor, yanılmıyorsam öyle. Tepeden iniyorlar tutması gereken ve mağlubiyete sebep oluyorlar. Onların ismini bile sormuyor, şey yapmıyor yani. Kimdi, neydi diye. Kin beslemiyor, sert katı davranmıyor ve ayet nazil oluyor. Sen onlara katı davransaydın onlar kaybederdin tarzında. Bu nedir?
Evet.
İşte Resulullah'ın hayatı bize çok çok güzel bir örnek, üsve-i hasene olarak bilinen özellik gerçekten. Yani ondaki ölçüleri kendi hayatımıza uygulayabilsek keşke dedirtecek ölçüler.
İnşallah. Teşekkür ederiz hocam.